Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün çarktan ne çıkarsa hediye challenge oynuyoruz. Gördüğünüz gibi de yanımda şöyle bir yılbaşı ağacım var. Hadi bakalım. Çarkım da bu. Maalesef bulamadığım için böyle bir şişe buldum. Hemen Atatürk Orman Çiftliği'nin bir şey. Hadi başlayalım. Tam 4, 8 tane hediyem var. Saymama gerek yok. Hadi bakalım. Hangisi çıkarsa onu açacağız. Yani bu güzel bir şey yani. Hadi çok konuşmadan başlayalım. Ah, çok korkuyorum. Birazcık uzaklaşıyorum. Acaba ne çıkacak? Evet. Ne çıktı? Şişem bunu gösterdi. Aferin şişe. Bana bu hediye çıktı. İlk başta demek ki bundan başlıyoruz. Hadi açalım. Ya elimi daldırmayacağım ya da ya. Bakar mısınız? Yılbaşında giymem için iki çift babet ayakkabı çıktı. Gerçekten çok mutlu oldum. Çünkü çok böyle güzel babet ayakkabım yoktu. Şimdi hediyelerimi geriye kalan getiriyorum şöyle. Hadi bakalım. Çarkım da bu zaten. Hemen anlayabilirsiniz. Hadi bakalım. Şöyle çok uzaklaştırmayalım. Haydi bakalım. Çarktan ne çıkarsa yine devam ediyor. Hadi başlayalım. 1, 2, 3. Çok mutluyum çünkü bana en merak ettiğim hediye çıktı. Yani bu çok sen de gerçekten de bu şişeden gerçekten çark güzel oluyor. Çok eğlenceli. Ay gözüm. Çok eğlenceli. Oy. Çarkta seni demek ki çok merak etmiş. Kartonunu atıyorum ve şimdi hediyeme bakıyorum. Çıka çıka pony mi çıktı ya Allah. Başka bir şey yok. Çıka çıka pony çıktı bakın hemen. Ama yine de mutlu oldum ben. Çok seviyorum. Oy. Sen de kutuna böyle koyalım. Demek ki şişe de onu çok merak etmiş. Evet benim gibi ama merak etmemem lazımmış. Çünkü pony çıktı içinden. Olumsuzluk içinde olumsuzluk. Devam ediyoruz. Çark challenge hala devam ediyor. Hadi bakalım. 1, 2, 3.
Hangisi? Yine en merak ettiklerimden bir tane bu kahverengi kartondan şişe. Çok yine hep merak ettiklerim çıkıyor. Şişem sağ olsun. Neyse, hadi bakalım şimdi bu hediyemi açmakla başlayabilirim. Demiştim ki bazıları annem hazırlamış olabilir. Bazılarını annem hazırlamış olabilir. Hadi bakalım. Haydi bakalım, bu yine güzel bir şeymiş. Sevdim. Bu kutunun içinden acaba ne çıkacak? Hemen size de göstereyim. Hazır slime yazıyor. İçinde slime olsa çok güzel olurdu. Haydi bakalım açalım. Bunun açılma yeri nerede ya? Ha, şuradaymış. İçinden kartonunu hemen çıkarıyorum. Ve içinden anneme hediye ettim. Squishy çıktı. Şurası yırtık. Hemen oraya bakmayın. Hemen eski haline geri dönüyor. Aa! Çok eğlenceli bakın. Eski haline geri dönüyor. Çok güzel de kokuyor ayrıca. Sen de şişene geri koyalım bakalım. Hop, sen de şöyle koyuyorum. Evet, şişe de benimle beraber hak kazanıyor. Hadi bakalım. Bakalım. Çark yılbaşı hediye challenge başlıyor. <gasps> Yine annemin hazırladığı bir şey. Duyuyor musunuz? Haşır huşur ediyor, duyuyorsunuz değil mi? Çark çok güzel, çok güzel dönüyormuş. Ben bunu çıkarıyorum. Buradan da hemen anlamışsınız zaten. Kafamıza takılan şey ne? Taç. Hemen size de göstereyim. Çok eğlenceli. Çok güzel, çok eğlenceli bir taç. Neden eğlenceli dediysem oyun falan değil yani. Hemen şuradan da süslemelerini size göstereyim. Çok havalı, çok tatlı, çok güzel. Evet. Çarkla yine devam ediyoruz. Acaba ne çıkacak? Gerçekten çok heyecanlıyım. Bence tahmini olarak hemen şöyle şu çıkacak bence şu. Hadi bakalım. Çarka göre. Bence çark da onu seçecek. Haydi bakalım çarkcığım. Başlıyoruz. Birazcık ileri gideyim. 1, 2, 3. Oh ya.
Yine aynısı çıktı. Squishy çıktı. Squishy gitti. Evladım. Aa. Yine çok merak ettiklerimin arasında bu çıktı. Sağ olsun şişe. Benim dediğimi seçmedi. Her şeyi seçiyor vallahi şişe. Hadi bakalım. La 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 la. Ben ne yapmıştım? Tabii şöyle yapmıştım. Hadi bakalım. Çarkım burada kalsın. 3 hediyem kaldı. Haydi bakalım. Açtım. Bir şey de hareket etmiyor. Duyuyor musunuz? Hiçbir şey etmiyor. Kutuyu size tanıtayım. Şöyle İstanbul'lu bir şey işte. Çok güzel. Ne çıktı? Çok tatlı. Gözleri düğmeden. Kuyruğu çok ya çok güzel. Çok çok yumuşak. Yine çok merak ettiklerimin arasından bir kedi çıktı. Çark sağ olsun hep merak ettiklerimi açtı. Ben buradaki her şeyi merak etmiş ediyorum ya. Haydi bakalım ne çıkacak acaba? Çarkçığım. Evet. Aramızda 3 hediyemiz kaldı. Acaba ne? Bence şu. 2 tane poşetli hediyem var. Bir tane benekli poşetim var. Hadi bakalım çark beni uğratma. Şanssızlığa. Evet. Tahminim doğru çıktı. Bana bu çıktı. Hemen şarkıda zaten bu hediye burada kalıyordu. Ya çok seni ben yerim ya. Hadi bakalım. 1 kalp. 2 kalp. 3 kalp. İçinden bu çıktı. Ay. <laughs> Bunu süs olarak kullanabilirim mesela. Ben kalplerimi alıyorum. Çok tatlı kalpçikler. Şöyle göstereyim. Hop hop. Evet. Bunu da koyayım. Yanlış anlamasınlar. Bu hediyeyi yoksa açtım. Evet. 2 tane poşetim kaldı. 2, 2, 2, 2. Haydi bakalım. Çok bir sürü hediyem var. Tam 8 tane hediyem varmış. Ben çıktım. Ben de bir hediyeyim zaten.
Bu çıktı. Bunu hiç merak etmiyorum. Çarkcım sağ ol. Aa! Hemen size de şöyle tanıtayım. Ben bir pandayım. Ben bir pandayım. Panda şapka çıktı. Çok güzel. Çok tatlı çıktı ya. Şuna bakar mısınız? İki tane kulak buldum. Bunu da poşetiyle şöyle koyuyorum. Haydi bakalım. Bunu açacaktım ta ki bu şişeyi yine çevirmek istiyorum. Pantalı şapka çıktı. Açtım onu. Birazcık daha çevireyim. Yine bu çıktı. Çark öyle diyorsa öyledir. Son iki kez daha çevireyim. Yine çark çıktı. Yine bu hediye çıktı. Yine bu çıktı. Sizi kırmayıp da açıyorum hadi. Hadi bakalım. Ne sen? Poşeti yırtmayacağım. Çok sert. Çok sert bir şey. Çok güzel. Kulaklık çıktı. Ama kış kulaklığı çıktı. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Eğer videomu seviyorsanız, kanalımı seviyorsanız abone olup beğenmeyi unutmayın. Şimdi size kuşumu göstereceğim. Kuş, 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 kuşum burada. Kuşumu görebiliyor musunuz? Hemen burada. Göremediyseniz olsun. Diğer videolarımda gösterebilirim. Hoşçakalın.